Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den bayram namazından önce ve sonra namaz bölümündeyiz. altı bin üç yüz altmış sekizinci hadis. Amr İbn Şuayb an ebihi an ceddi radıyallahu anlatıyorlar. Resulullah Aleyhisselam hiçbir bayramda bayram namazından önce ve sonra nafile namaz kılmamıştır. Yani bayram namazıyla beraber kılınan sünnet namaz yoktur. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunları bereket olsun diye okuyoruz. altı bin üç yüz altmış dokuzuncu hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bayram namazından önce hiçbir namaz kılmazdı. Eve dönünce iki rekat namaz kılardı. Evet. Buradan anlaşılan bayram namazına bağlı bir sünnet namaz olmadı. Fakat alimler bayram namazı ile bitişik olmayan ama bayram namazından önce ve sonra nafile namaz kılınabilir mi? Bu konuda ayrılmışlar. Ee, Hanefilere göre musallada bayramdan önce veya sonra nafile kılmak mekruhtur. Fakat bayram namazından sonra eve dönünce evde kılınabilir. Şafiler ise bayramdan önce olsun sonra olsun namaz kılmak imama mekruhtur, cemaate değil demişler. Malikiler de musallada mekruhtur. Yani camide içinde cemaatte mekruh değil, imama mekruhtur demiştir. Yani imam kılamaz, imam kıldıramaz, kılamaz, cemaat kılar diyenler var. Ama Hanefi mezhebi bunun mescitte olmayacağını, evde olacağını söylemişler. En doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.